Motorlu kampçıdan herkese selam. Bugün Kadıköy'deyim. Motorun 10.000 kilometre bakımı vardı. Oraya geldim. Baymoto'ya. Bakımdan sonra da Hasanpaşa'ya uğradım. Zincir yağıyla zincir temizleme sıvısı aldım şeyden, Motospartan'dan. Motor 10.000 kilometreye geldi. 10.004 oldu hatta şu anda. Bakıma geldiğimde de tam 9.999 kilometreydi. O da ilginç oldu gerçekten. Eldivenlerimi yanıma almayı unuttum bu arada. Cam da biraz kirli, kusura bakmayın. İstanbul'da son bir haftadır çok ilginç bir hava var. Günde yaklaşık 20 defa yağmur çiseliyor ama bir türlü doğru düzgün yağmıyor. İlginç bir şekilde. Motoru 10.000 bakımını yaptırdık. 10.000 bakımını da şöyle yaptırdık aslında. Bajaj Türkiye'den bir abiyle tanıştım. Ekrem Bey, Ekrem Ata. Tanıyanlar vardır. Bajaj'la alakası olanlar bilirler. Kendisiyle bir ayaküstü muhabbet etme fırsatımız oldu. Tanıştık, sohbet ettik. Kendisi bize 10.000 kilometre bakımını hediye etti. Sağ olsun. O yüzden Baymoto'daydım bugün 10.000 bakımı için. Hatta Ekrem abiyi de gördüm. Ayaküstü bir selam verdim. İşi vardı çok, o yüzden videoya dahil edemedim onu. Onu da videoya almak isterdim ama olmadı. Valla 10.000 kilometre bakımı işte yağ değişti, yağ filtresi değişti, hava filtresi değişti. Zincirimi temizletip yağlattım. Bir de zincire ayar yaptırdım tekrardan. Şu arabayı şöyle bir geçelim. Çok güzelmiş yalnız. Her neyse işte bunlara para vermedik vallahi. Hani iyi oldu. Açıkçası düğün koşturmacasıyla bu zamanda hani bir hediye oldu bize gerçekten. Onu öyle hallettik. 10.000 kilometreye de çok çabuk geldim vallahi. Ne ara 10.000 kilometreye geldik onu da anlamadım. Çok çabuk akıyor yani o kilometreler, gerçekten yetişmek zor. Bu 10.000 kilometrede zaten bir önceki videoda da bahsetmiştim. Motorda hani o zaman da 8.000 küsur kilometredeydi. Hiçbir sorun yaşamadım demiştim. Aynı şekilde sorunsuzluğum devam ediyor. Hiçbir sorun yaşamadım motorda bu zamana kadar. Allah'a şükür. Diyeceklerim, motorla alakalı diyeceklerim bu kadar gibi. Yani bir sorun yaşamadık. 10.000 kilometreye geldik işte. Herhangi bir sıkıntı, sorun yok. Bakımı yaptırdıktan sonra bu arada motor bayağı bir şey oldu yani. Hani hava filtresi değişti, yağ falan da değişti, vites geçişleri de düzeldi iyice. Hani yeni yağ koyunca tabii onun etkisi. Bu arada yağ olarak Putoline'ın yağını koydurdum.
Geç bakalım. Putoline'ın 1550 N-Tec Pro olması lazım yağı. İki farklı yağ kullanıyor servisler. Castrol'ün bir yağı var. Onu bilmiyorum, kullanmadım. O biraz daha uygun fiyatlı. Ben hani zaten daha evvel de rodaj bakımı olsun, 5000 bakımı olsun Putoline koydurmuştum. Yine aynı şekilde Putoline koydurdum. İyi bir yağ, iyi bir marka. Kullananlar da genellikle memnun. Rahmetli Barkın Bayoğlu da tavsiye ettiği yağydı onun. Onun da hoşuna giden bir yağdı. Motorunda kullanıyordu, hatırlıyorum. Hasanpaşa'da Motospartan'a uğradım. Putoline'ın normalde Tek Chain diye bir zincir yağı var. Onun görüntüsünü koyacağım araya. Onu kullanıyordum. O bitti. O Triumph Rocket geçiyor. Baksana şuna. 2500 cc. <laughs> Normalde o yağı kullanıyordum. Fakat o zinciri beyazlatıyordu. O beyaz görüntü de açıkçası benim pek hoşuma gitmiyordu. Yine Putoline aldım ama bu sefer Drytech diye bir yağını aldım. Sanırım daha alıştığımız yağlar gibi. Görüntüsü falan. Hani kalite olarak bir tık altı dediler ama ben yine de onu aldım. Çünkü dediğim gibi o zincirin beyaz olması hoşuma gitmiyordu. Yani görüntüsü hoşuma gitmiyordu. Bir de sıçradığı yerlerde kolay kolay çıkmıyordu. İz yapıyordu falan. O yüzden bunu aldım. Bakalım bunu deneyeceğiz. Zincirimi yeni yağladım gerçi de yeni yağlattırdım serviste. Hani yağım bittiği için artık 300-500 kilometre sonra neyse tekrar ben yağlarım. Onunla ilgili de fikirlerimi bir sonraki videoda söylerim. Şu anda E5'ten ayrıldık. Köprüden önce son çıkış. Hemen buradan şöyle sağdan Çamlıca Camii Şile yönü. Şöyle bir ufak yol boşsa bir sıkıştıralım bakalım motorumuz nasıl gidiyormuş. Yol da çok boş değil ama. Evet, yol boş değil ya. Sakin değil. Sıkıştıramadık. Bu arada bu ön cam biraz sallanıyor. Ben araya bir bez sıkıştırdım. Sallanmasını bayağı kesti. Özellikle rüzgarda falan sallanıyor. Hatta şu bağlantı yerlerinden, şurada gözüküyor mu? Aynen, şu bağlantı yerlerinden birinde şöyle ufak bir 2-3 santimlik küçük bir çatlak da oluşmuş. Onu da geçen gün fark ettim. Buna bir destek demiri yapılıyormuş sanırım. Da görüntüsü pek hoşuma gitmedi. Biraz hani tabiri caizse emekli işi duruyor açıkçası. Ama tabii işe yarar mı yaramaz mı onu bilmiyorum da hani yarıyorsa da alınabilir yani. Görüntüden ziyade işlev biraz daha önemli. Ben arayı dediğim gibi bezi sıkıştırınca biraz sakinledi. Şöyle bir basalım mı şuradan?
Umarım sesim iyi geliyordur ya. Bayağı rüzgarlı bir hava var. Dediğim gibi İstanbul'da havalar son bir haftadır çok garip. Memleketim Rize gibi. Şöyle sağdan çıkacağız. Buradan böyle Çamlıca yönü. 10.010 kilometre olmuşuz ha. Ya ben aslında motora çok sık binmiyorum. Yani her gün binmiyorum. Ama haftada ortalama 3 ya da 4 gün biniyorum motora. Hatta 4 bile fazla yani. Ortalama 3 gün diyebiliriz ama o bindiğim 3 günde de genellikle 200 kilometre falan yapıyorum. Aynen yani işte bir karşıya gidip geliyorsun. Oradan gevşemiş ses yapıyor. Ben de diyorum bu ses ne? İşte bir haftada öyle 3 gün binip günde de 200 kilometre yapınca 2, 4, 6, 12 ayda zaten ediyor sana 2500 kilometre falan neredeyse. Değil mi? Yanlış mı hesapladım? 2, 4, 6, 12, 2400. Aynen. 2400 kilometre falan yapıyor. Şimdi şu Çamlıca tüneline de bir basalım biraz bakalım. Tapagaz değilim şu anda. Virajdayım. Şu anda tapagaz. Şu anda da yarım gaz gibi. Şöyle sağa geçelim. Çok basamıyorum. Motorun lastiğini hala değiştiremedim. Bu lastiklere pek güvenmiyorum. Zaten onlar da oldu 10.000 kilometre yani. Normal şartlarda artık ömürlerini tamamlamaya başladılar ufak ufak. Çamlıca Camii hemen arkamızda. Lastik konusuna gelirsek dün gece lastik fiyatlarına baktım. Abi ne olmuş öyle ya? Yani o neydi? Pirelli'nin Corsaları mıydı? Süper Corsaları mıydı? <laughs> 14.000 lira falan diyor ya. En ucuz sanırım bu motor alınabilecek en ucuz lastiklerden biri Pirelli Angel CT idi. 3800 TL'ydi bu aldığım zaman 2021 Mart ayı, 2023 Mart ayı pardon. O bile 6000 lira olmuş ve hani kullananlar hiç de memnun değil o lastikten. Tavsiye etmiyorlar.
6000 lira verdiğim bir lastikte bile şey olmuyorsa, yani bir fark olmuyorsa vay halimize. Ben çünkü YouTube'da bir arkadaş görmüştüm, yine bir Dominar kullanıcısı, hani şey diyordu. Hani orijinal lastiği değiştirdiğime gerçekten değmedi diyordu bu lastik için. Pirelli Angel CT için. ST olanı var. O biraz daha iyidir diye düşünüyorum. GT'si zaten güzeldir. Ona şeyimiz yok. Adı üstünde. GT Gran Turismo seyahat motorları için, uzun yola gidenler için falan. Yağmurda vesaire güzel olur ama CT biraz herhalde CT de City anlamına geliyor sanırım. O biraz sıkıntılı yani. Anlas yeni bir lastik çıkarmış. Viento Turismo diyor ama sanırım onda da bizim Dominarlara göre ölçü yok. Islak performansı falan Viento Sport'tan daha iyidir yani, ona eminim. Çünkü üstündeki desenleri falan çok daha fazla yani. Yağmur tahliye kanalları daha fazla. Ama onda da dediğim gibi ölçü yok. Bir boy büyüğü var. Hani 160-120 olarak var. Kullanmadım da deneyimlemeden de açıkçası bilmiyorum yani. Hani o işlerde biraz sıkıntı. Lastik konusu öyle bir mevzu ki yani ya bilmediğim mevzu. Bilmediğim bir lastik yani hani birilerinin lafıyla, duyduklarınla, izlediklerinde ne kadar şey yapabilirsin? Ne kadar bir lastiği tanıyabilirsin? O kadar tanıyabiliyorsun ancak. Şöyle bir şey var yani hani ucuz bir şey değil ki hani al kullan, baktın olmuyor değiştir falan, hani 10-12 bin lira, 13-14 bin liralara çıkıyor yani bu basit sıradan bir motosiklet, lastik ölçüleri çok büyük olmayan gayet normal basit bir motosiklet. Bunun lastikleri bile iyi bir lastik 14-15 bin liralara yaklaşıyor yani. Korkunç. Gerçekten korkunç. Başka diyecek bir şey yok. Korkunç. O yüzden lastik işi biraz düşündürüyor insanı. Hani keşke bir şey imkanı olsa lastiklerde. O da çok ütopik bir şey yani. Hani çok zor yani gerçekleşmesi. Hani bir deneme şansımız olsa diyeceğim de hani nasıl deneyebilirsin ki? En aşağı bir 300-400 kilometre kullanacaksın ki bir tecrübe sahibi olabilirsin. Yağmurda, virajda, bilmem nerede falan. O da tabii biraz sıkıntı yani. Maalesef. Biraz ütopik oldu benimki. Valla niyetimde hep şey var. Metzeler'in Roadtec diye bir lastiği var. Kullananlar vardır belki. Yani ben çok farklı motorlarda farklı lastikler kullandım ama hani güven hissiyatı açısından onun kadar bana güven veren ve ıslakta özellikle, abla ne yapıyorsun? Nereye geliyorsun? Özellikle ıslakta onun kadar güven veren bir lastik kullanmadım. Yani bu işte Metzeler'in büyük motorlarındaki lastiklerde, büyük CC motorlarında falan kullanılıyor bu Metzeler'in bu lastiği. İşte GS'lerde falan da var. Biraz şey lastiği böyle Seyahat aynı zamanda sportiflik ve özellikle sportifliğin yanında iyi yağmur tutuşu, ıslak tutuşu. Özellikle ben en son işte Joymax satmadan evvel kullandım. Yani çok da pişman oldum yani. 3000 kilometre kullandım. Gerçekten bayıldım yani. Keşke dedim daha evvel alsaydım bu lastiği. Biraz daha tadına varabilseydim. Özellikle ıslakta çünkü inanılmaz bir güven veriyordu. Yani benim Joymax'ta ABS yoktu. O yüzden ben ıslakta hani biraz açıkçası korkardım. Çok temkin kullanırdım. Gerçi yani her türlü temkinli kullanmak lazım da. Roadtec scooterları taktıktan sonra, bu arada hani scooter'la büyük vitesli motorlardakinin bir farkı var mı bilmiyorum ama hani varsa da muhtemelen büyük modellerinki daha iyidir. Scooter'larda çünkü biraz daha az güç, daha az viraj ihtiyacı falan olduğu için bilmiyorum. Şimdi bunları bilmiyorum. Yalan da konuşmuyorum ama dediğim gibi özellikle bilenler vardır. O 15 Temmuz Köprüsü'nden çıkışta işte Anadolu istikametinde Beylerbeyi sapağı var. Direkt köprüden çıkar çıkmaz ilk sağdan Beylerbeyi'ne iniyorsunuz. Mesela o virajda günün her saati belediye yol sular orada mesela. Çimen sulama diye adı altında yol sulama çalışması yapar sürekli. Orada mesela çok korkardım. Roadtec'i aldıktan sonra çok rahat rahat girip çıkıyordum oraya hiç korkmadan. Çünkü kurudan ıslağa geçişte özellikle hani sanki hiç gayet kuruda gidermişçesine, hiç kendini bozmadan çok iyi bir gidişi vardı. Yani lastik konusunu biraz uzattım ama Roadtec çok güzel lastik. Yani kısaca herkese tavsiye ederim. Şimdi 01 diye yeni bir versiyonu çıkmış. Hatta geçen gün bir kullanıcısıyla denk geldik. Yolda biraz muhabbet ettik. O da çok memnun kalmış. Çok sevmiş. Onda da şöyle bir sıkıntı var işte. 150'ye 110 ebatları yok onun da maalesef. Daha büyük motorlar için düşünüldüğü için 160-120'den başlıyor. Onda da fiyatlar sanırım bir 13 bin, 14 bin lirayı buluyor. Hani kafadan çıkardım zaten 10-15 bin lirayı lastik meselesi için de şu an değil. Daha var zamanı. Sanırım bir boy büyük lastik takacağız Dominar'a gibime geliyor, bakalım. Çünkü dediğim gibi benim asıl lastikten asıl beklentim yani viraj performansının yanında hani %49 viraj performansı, %51 yağmur ıslak performansı. Hani ıslak da benim için daha önemli. O yüzden Roadtec'i düşünüyoruz, bakalım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar olsun. Vallahi lafı da uzattıysam kusura da bakmayın. Ne konuşacağını bilmeden başlayınca <laughs> mevzuya laf lafı çekiyor.
Muhabbet uzuyor. Lastik konusunu açtık. Bakımdan konuştuk. Motorda bir sıkıntı yok zaten. Havalar da bir garip. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Ekipmansız motora binmeyin. Benim gibi eldivensiz binmeyin. Ben normalde ayakkabım, pantolonum, her şeyim var. Bakın gözüküyor ama işte eldiveni unuttum evden çıkarken. Maalesef. Görüşmek üzere. Teşekkürler.